Cami vallahi şimdi.
Var dar.
Hani
Ben gittiler.
Ayakta kalan son oyuncu.
Hayır Ela neyini rushlıyorsa hadi.
Rahat olun.
Ela, Ela ne oluyor Ela'ya ne oldu anlamadım ya.
Sen o geleni vursana.
Onun olmadığını. Abi Kırıkkale Tıp Hastanesi'ni Gitmem lazım.
Yolda. Yolda. Çanta yolda.
Spike yerleştirildi.
Bıçağı koyacaklar.
Adam sana adam sana uçsana. Abi yüz kırk üç vurdum ona. yüz kırk üç vurdum ona.
Onlar birer pil ve benim, benim şarjım.
Hayır Mustafa'yı kim yalnız Mustafa'yı kim yalnız bırakıyor anlamıyorum yani.
Ha çay ver.
Hani Kenan senin gitmen gerekiyor biz zahmet ama. Bilmiyorum.
Ben niye Mustafa'ya gidiyorum? Mustafa nerede ki ya?
Oğlum niye ben her seferinde B'de tekim? Ben onu anlamıyorum.
Anlamıyorum ben de anlamıyorum yani. Recep bitiyor bu başlıyor ya.
Recep derken?
Recep de aynısını yapıyor.
Bir tık bir tık enayilik var sizde.
Bomba dostum yolda.
Baba ses vererek gidiyor bir daha.
B B.
He B'den bir sayı aldın da bir daha alacaklarını zannettiler herhalde.
Çanta yolda. B'de düşman.
Ananı avradım yüz otuz dört vurdu. Ya Mustafa ben gelsen hepsini alacağım. Mal gibi bekliyorsun.
Mit, mit, mit iki, mit iki, mit iki.
Ela beni kaldır, Ela beni kaldır.
Mit üç olabilir hatta. A'ya döndü abi, A'ya döndü.
Ela dön dön.
Ela beni kaldır, Ela beni kaldır. Ben nasıl kaldırayım? Şu an böyle diyor.
Ya adamın önüne çıkmaz.
O nasıl ölmedi
Solunda, solunda, solunda.
Mal.
Vursana.
Bekle, ses verme, ses verme.
Sol, sol, sol.
Spike yerleştirildi.
Hocam
Şener abi şimdi ikisini alır.
Şimdi e, Ela şöyle bir şey var.
Ayakta kalan son oyuncu.
Diğer şeyden geliyor bizim base'den.
Çöz abi, çöz abi, çöz.
Nereye Ya.
Vur oğlum ya.
Bir düşman kaldı.
O özelliğini.
Çöz abi. Geldi abi.
Ay.
Abi. Çıldırırsın ya. Önüne bakıyor ya.
Hayır ben anlamıyorum. Neye baktı orada Caner abi?
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Hani ses arkasından geliyor ama
Bak,
nereden?
ben anlamadım.
İyi oynuyoruz diyoruz.
Mustafa konuşuyor orada bır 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 bır.
altı beş. Mustafa aynen Mustafa bir sussa.
Oynadığı yok, bir şey yok.
He.
on kilim var ama siz bilirsiniz.
Yani yetmez.
Ve tek başıma oynuyorum yani oyun. Hep.
Ya elin jeti, elin jeti uçuyor havalarda birader, bıçaklarla beş kişi alıyor ya. Bizim jetimiz niye alamıyor? Ben onu anlamıyorum.
Ben bak ben yine B'de tekim bak, tek oynuyorum bu oyunu. Gerçekten
Ya şu tek oynuyor muhabbetini bırak. Biz neciyiz burada? beş kişiyiz yani, yanlış anlama.
Ama
Ama üç kişi A'yı koruyorsunuz, bir kişi B'yi tek başıma korumaya çalışıyorum.
A sorunum var sürekli. Sürekli bir A sorunu yaşıyorum.
Ah.
Aa sonra hepimizde var abi. Ya ben midden dönmeyeceğim. Orada jet uçup pusup bekliyor. Elo mudur nedir ya.
Geliler, A geliler. A geliler.
Kardeşim çok iyi bak kendine. Allah'a emanet ol. Görüşürüz. Hepinize selamlar.
Kaçı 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 beni patladı. Yukarıda yukarıda yukarıda.
Orada.
Göster oğlum, göster oğlum, göster oğlum. Şurada.
Bir düşman kaldı.
Nerede var?
Spike A'da düştü.
Ay oğlum arkanda Emre nereye atıyorsun ya?
Kimse kalmadı.
Oğlum siz orayı gösteriyorsunuz, ben oraya bakın.
Dolduruyorum.
Yakalandım ya.
Taraf değiştiriliyor.
Değecek tek bir can bile yok.
Gerçek görmeye hazır mısın?
Amına şey koy. Ananı diyor.
Dolduruyorum.
Ananas suyu ne işe yarıyormuş diye bir soru bak.
Ana suyu ne işe yarıyor sen yani bakar oradan bak falan. Ananı satayım.
Hızlı ol. Hızlı ol. Bomba dostum yolda. Orada. Orada.
Bızı kutusu niye öyle geliyorsun?
Ay burada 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 can var mı can? Can, can.
Spike B'de B'de düştü.
Adam burada ya.
Gördüm.
Gir gir.
Gördüm. Önünde gördüm.
Oha Spike de orada kaldı.
Oo.
Abi çıldırırsın ya. Canım abi.
Abi on canım vardı, on on.
Arka geldi.
Niye gelmiyor?
Yes be.
Hocam ben birini öldürdüğüm zaman şerefsizim yemeği alıyorum bak. Ananı avradını kaç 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 kaç.
Ya ezik zaten.
Sorayım mı?
Ses kapat.
Biri gitti.
Basın.
Orada.
Bunu da yapalım.
Sky gitti.
Aa burada burada burada.
Kalan son oyuncu.
Abi şerefsiz ya.
Kenan at bomba, ikisi de ölsün. Kenan. Kenan.
Abi Kenan neyin şeyini psikolojisini? Adam orada olduğunu biliyor daha bıçak
Bilmiyorum oğlum, adamları B'de zannediyorum. Hiçbir bok demiyorsunuz ki. Anca ananı ananı satıyorsunuz.
Ay.
Anlamsız.
Abi yok ya.
Vallahi çöpsünüz ya. Ölen öldüğü yeri söylemiyor ki. Bu ne biçim oyun sistemi ya.
Abi böyle bir şey yok ya. Artık yemin ediyorum. Kenan oyunu takip etme sıfır. Bizim nerede öldüğümüz sıfır. Hiçbir şey yok abi.
Ne yapayım oğlum Öldüğünüzü? Ölen bir demiyor ki. Abi şurada iki kişi, şurada üç kişi.
Abi- Ben mesela ne yapıyorum? Hep haritada gözüm mesela. Kim nerede ölmüş, kim ne var.
Oynuyoruz oynuyoruz yedi altı oyun, ben onu söylüyorum.
Vallahi ben de anlamıyorum.
Yok abi ya bu oyunda soloma takılacaksın, ben onu anladım şu anda.
Oynamıyorum.
Herkes süper star, herkes golcü.
Kulaksız mısın, tostsuz musun, gözsüz müsün anlamadım yani.
Skye'a bak Skye'a.
Oğlum ip sesi geldi lan. Şurada adam mı var?
Orada.
Ananı avradını.
O ne yapıyor Al.
Lan bu çok salak ya.
Aha.
Ay.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bu nasıl oluyor ya? Bu nasıl oluyor ya? Bu nasıl oluyor ya? Çok kötü bir oyun. B'ye girelim ya, boş ver.
Yüzüme bak. Ve yanında, Ve yanında olduğumu unutma.
Dolduruyorum. Dolduruyorum.
B'ye girek B.
Bu adamlar çok iyi pusuyor, ben söyleyeyim size yani. Bunlar saldırıda bile pusan adamdı yani.
B'ye gidelim B. B'ye gidelim B.
Dolduruyorum.
Tamam abi gidelim ama yani birimiz yani.
B'ye gidelim, B'ye gidelim B.
Dolduruyorum.
Ben sakin oynuyorum. Ben her zamanki relax takılayım, yoksa siz bu oyunu kaybedeceksiniz gene. Kenan'a kalırsak zormuş.
Burada burada.
Aha,
Ben şey oldu.
Lan buradaymış.
O, o değil mi lan o?
Yok.
Sana sana panzehir.
Arayın.
Ananı her an senin var ya.
Spike B'de düştü.
Hadi Kenan. altı adam öldüreceksin.
Altı derken.
Atacağım bombaya sokayım.
Mustafa'yı da aldın ya.
Önden geliyor tek, önden geliyor tek.
Ya önüm değil de Spike nerede? Spike ya yine Spike gitmiş orada düşürmüşler ya. Ya
Sen gene arkan.
Ay.
Söndü. Eğlenmeye hazır mıyız?
Lan
Aa.
Abi çıldırırsın ya.
Abi bak Zula olacaktı ki var ya, Zula olacaktı, basardım parasını hızlı silah çekmeyi alırdım.
Canımı yaksa da
Saniyesinde değiştirirdim onu ben var ya.
Ve onun için
iki saat roketi çekiyor ama.
Çıldırırsın ya.
Gelin gelin B'ye giriyoruz B.
Girin abi siz, ben bu arkadan geleceğim, arkalayacağım böyle kendi şey takılacağım ben free takılacağım.
A girmeyin bak. A giremezsiniz. Ya mid ya B.
Tamam ben girmiyorum, siz A'ya girin ya. Şey B'ye girin ya pardon.
Beraber girelim. Mustafa sen önden gir. Jetsin ya sen.
Sen jetsin ya, şekilsin ya.
Helal şunu al.
Dolduruyorum.
Al onu da.
Şekilsin ya.
Oo Reyna burada.
Tamam ya.
Reyna kardeş.
Sky, Sky salağı yine burada Emre.
Bekliyoruz abi bekliyoruz.
Bak, bak şimdi bak.
Amanımı şey go. Şey go. Amanım tam. Emre o açık mı bırakmış lan orayı?
Aa, Buradalar buradalar buradalar.
Yok la çok az çok az.
Düşman yerde.
Oğlum siz harbi büzüksünüz lan. Niye B'ye gittiğinizi söylemiyorsunuz? <laughs> Benim B'yi A'da zannediyor. Oğlum A'da iki var. Yerine A'da iki var.
Amına koyayım ya. Tabancası mermi değiştiriyordum adam burada ya.
Pingim iki yüz oldu.
A iki.
Kur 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 kur.
A iki.
Mutfak var.
A, A iki.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Anana ya oğlum bu ne biçim şans. Arkamı döndüm adam geldi vurdu ya.
Yük kalmadı ki.
Ben kör oldum.
Ela beni kaldır.
Abi körle, hep körle abi.
Abi Benim ping iki yüz
Lan solunda gördüm.
Geliyor abi solundan geliyor.
seksen.
Ya King'e bak ya, kafayı yersin ya.
Acıdı mı?
Solda.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ela bızık mısın?
Ela şeyi öldürürsen. Ah be.
Çözdü.
Yarısını çözdü.
Oğlum yeniliyoruz lan şaka maka.
Üç kişi kestim burada ya. Bak.
Lan adam öldüremedim ha.
Daha hiçbir şeyim arıza yapmadı.
Caner abi. Eğer ileride sana on numara bir kulaklık alacağım.
Hadi bunu bir taçlandıralım.
Hocam YouTube'da bir haberini geçtiğiniz zaman ben de alacağım.
Nereden giriyoruz? Bir şey söyleyeyim. Bana bir oradan toplayalım.
Girelim ya. Aa, hep beraber girelim abi ya.
Bak, Bak çöp Sky burada.
Oyunu bitirelim.
Bak, çöp Sky yakın bekliyor beyler. Çöp Sky yakın bekliyor bir.
Jet önden gitsin de.
Teçhizat lazım.
Jet ya o.
Ela silah ver Ela.
Birlikte.
Yeniliyor musunuz lan?
Oo,
Yeniliyoruz abi ya. Caner abi bir görsen çıldırırsın ya.
Evet, şu an ikinciyim de.
Canı çok az.
Sağlı solu durmuş. Üç kişi durmuşlar abi.
Oha.
İyi savaştı.
Al.
Arkadaşlar bazen ben de gerçekten kolum yok olduğunu biliyorum.
Mustafa
Sky'ın canı birdi.
ayıp bir şey ya.
Bir düşman kaldı.
Kim çaldı?
Gel canım buraya sen. Gel
Bu City.
Benim-
canım buraya.
Dolduruyorum.
Alayım seni buraya.
Geldi geldi burada geldi ya.
Arka geldi hayatım.
İki defa öldüm anasını sikeyim.
Ulan Mustafa.
Alttan gelecek.
Oğlum abi orayı izledin mi bilmiyorum ama.
Gördün mü körü nasıl engelledim?
Efendim Yasemin?
Adamla karşı karşıya.
Kusura bakma.
Oğlum Viper'a bir ateş edişim var.
Daha
Orada ateş etti mi sana? Ateş etmedi zaten.
Orada ben şey yaptım, adamın portresini çizdim etrafından.
Silah tutukluk yaptı galiba orada.
Ya Adam-
Şey ya, silah gitti.
Ya sondan geldim birinci oldum. Az önce de öyle oldu. Ben anlamıyorum.
Çalıyorsun oğlum. Sage'i resmen çaldın elimden aldın ya.
Silah var.
iki yüz elli dokuz durmuşum Sky'a.
Sky demiyorum bak.
doksan.
Sage. Sage. At lan ha. yüz dörtten vurdum zaten.
O gelmeyen piç, A gelmeyen piç demiş.
Çekilin yolumdan.
Sen şuna kardeşim diyorum. Oba şunu bir gönderiyorum. Hop yanlışlıkla E'ye bastım. Kusura bakmayın. Ben kardeşim orada bir şeyler oluyor.
Çanta yolda.
Amını bir Sego.
Dolduruyorum.
Amını bir Sego.
B'de düşman görüldü. Orada.
Evet. Spike'in de kurabilir mi efendim?
Arkanda arkanda abi arkanda abi.
yüz on üç vurdum. Şeyde tüpte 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 Kenan tüpte Kenan.
Ayakta kalan son oyuncu.
Tüp nere abi lan?
Spike B'de düştü.
Ya tamam.
Tüp nere? Vallahi Vallahi bilmiyorum tüpü.
Mermim yok.
yüz on üç vurdum ben ona biliyor musun?
Mermim yoktu ya.
Ya bu maçı kaybedersek ben hiçbir şey demiyorum.
Savaş daha var.
Ya maç bizde ya.
Spike ver, şey ver.
Sakin olun.
Biri bunu, Biri alabilir, bunu alabilir mi? Teşekkürler.
Amanımı şey benim silahım kime gitti lan? Ver lan silahı. Ela bir daha iste de versin.
Ne alaka lan Ela sen de mi? Ya abi şu baba parası var ya nelere kadir ya. Ela'ya bak hele deli bab almış.
Dolduruyorum.
Babası da derken.
Kenan abi, Kenan abi beni koru, tüpe çıkacağım. Kenan abi koru beni, tüpe çıkacağım.
Çanta yolda.
Sky'ı bana bırakabilirsin. Ben onu şimdi şuradan indiririm. Kaçıyor şu an, nerede olduğunu göremedim. A, A.
Ay ya çok saçma sapan öldüm.
Ortada düştü. Bir düşman kaldı.
Gel lan gel, o Spike oradan almamız lazım.
Yük kalmadı.
Ulan bir tane adam kaldı, o da Sky anasını satayım. Adam beş kili var ya oyun başından beri.
Al gel.
Ne yapıyorsun oğlum, niye değişik şeyler yapıyorsun?
Sen al gel ya, ne yapayım? Koruyorum seni.
Yok ben gelmiyorum.
Sky, oğlum Sky zaten Sky zaten ezik lan.
Haklı.
Ezik mi? O zaman baş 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 baş.
Spike'ı yerleştir.
Spike yerleştir de ondan sonra. Ama çözer mözer şimdi biliyor musun?
Zaten ya.
Spike yerinde.
Sanki bir tık mutfaktan sesini aldım ama tam bilmiyorum.
Yok yok. Mutfak bizden.
Pardon. Bizim seyircinin sesi.
Kenan at bombayı, oradan geliyor.
Neredesin kardeşim ya? Bıç gel bıç. A'da diyor.
Düşman temizlendi.
Adam bıçak çekti Ela'ya, Ela hiç acımadı.
Pablo. O ne lan?
Rüzgar. Bir nokta seçip saldırıyoruz. Tamam.
Dolduruyorum.
<laughs> Evet.
Burası. Burası.
Koru beni.
İyi de ben, ben, ben bıç yazdım.
Oraya çıkacağım.
E ben gitmedim ki.
Koruyun beni, çıkacağım oraya.
Bomba dostum yolda. Dolduruyorum.
Hem oradan sız hem oradan sızarsın.
Burada B'de.
Spike'ı yerleştir.
Çanta yolda.
Sen Allah'ına kavuştun kardeşim. Çok teşekkür ederim bizimle oynadığın için.
Odun çekmişti biliyor musun adam?
Bir düşman kaldı.
Can verin, can verin, can verin, can verin. Yine mi Sky kaldı? Yine mi Sky kaldı?
Ay inanamıyorum.
Bıç bıç vallahi bak bu sefer bıç lan.
yetmiş sekiz A'da.
İyileşti. Görüş kısıtlanıyor.
Arkadan koştu kaçacak. Kenan mid'den
Vurmuyorum lan ibnelik değil mi?
önünde. Önünde Kenan.
Mide gidiyor diyor.
Yalan söylüyorlar.
Mustafa bırak amına koyacağım, bıçağı sapıyordum beynine ya.
Ne bileyim oğlum. Arkamda
Abi görmüyorsun arkasında bıçağı almışım geliyorum kafasına vuracağım enseyi.
Oğlum o Sky var ya Sabir A'da bekliyor.
beş at.
Adamın üstüne bir gitsek zaten dört kalacaklar.
Teçhizat kağıdı.
Ya adam görüyor benim geldiğimi arkadan. Daha vuruyor.
Bana bir fantom be. Allah razı olsun be abi.
Alayım abi abi köpeğin olsun ya.
Allah razı olsun abi.
Tak tak.
Allah ne muradın varsa ver.
Abi ya taba basar mısınız ya? on bir kill, on iki kill.
Dolduruyorum. Dolduruyorum.
Ya Mustafa söyleyeceğim bilerek kill almak için var ya yani kill için gördün orada bıçağı işte.
Ya bir kill için götürüverir bu. Bak kill için bu götürüverir bu.
Verir.
Bomba dostum yolda.
Görmedim, görmedim.
Bak Orhan abinin demediğini ben söylüyorum bak.
Görmedin değil oğlum arkasından gördün ya.
Orhan abinin demediğini ben söylerim. Ya bak Elanur.
Başka?
Adam nerede vurdunuz lan? Mutfakta biri vardı.
Çanta yolda. Acıdı mı? Dolduruyorum. Spike taşıyıcısı düştü.
Ay.
Nerede?
Spike A'da düştü.
A'da ya.
Ya gerçekten tam bir çıldırmalık değil mi Caner abi?
Eğlenmeye hazır mıyız? Çekilin, Çekilin yolumdan.
Bir düşman kaldı.
Ya kim aldı? Kim vurdu onu?
Spike bende.
Bu City var. Harbiden bak şimdi var ya ağzına acı biber süreceğim ben.
İşte seni küçük sıçağın.
Dolduruyorum. Dolduruyorum. Dolduruyorum.
Yeni adım hızlı Caner.
Kendinde görün. Ama ama ayrı başka şeyler anlatıyor.
Beyler durmadan ayar yapalım gelin. Caner abi körlesin biz girelim. Ama işte bizi körleyeceği için bir şey demek istemiyorum.
Oğlum maç sonu yazacağım lan.
Hadi şey atacağım oraya.
Yazmasın.
Zelzele atacağım zelzele.
Güzel zilzile kuracağım. Ne benim?
Evet, evet.
Arkamızda lan.
Abi o adamı bıçak atacaktım da vallahi öleceğim diye attım.
Ya abi.
Kör oldum lan.
Oğlum nerede adam?
Ela önünde adam.
Bir düşman kaldı.
Ela önünde.
O da orada, o da orada, o da orada. O da orada.
Ayakta kalan, kalan son oyuncu.
Nereye kurdun?
Kenan,
Nereye?
Uzak dur, uzak dur.
Spike nereye?
Tamam, aç, aç.
Aç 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 aç.
Aa, bir şey İmam.
Oraya at, at, at. Ana.
Abi.
Ne tür malsın ya. Abi. Ya.
İşaretledim. Daha açmadı lan, dur dur sakin ol.
Bomba, Bomba dostum
Oğlum adam şu an çözmüyor ki.
Tamam sıkma sıkma, dolanabilir. Çözüyor.
Çanta yolda.
İşaretledim.
O P M gitti. Ebenize dövüyor.
Mustafa Opa.
Son sayı. Sayı. Bitirelim, Bitirelim şu işi.
Ver deli pop ver, deli pop ver.
Amına şey.
Hocam yirmi dokuz kill'le birinciliği taşıyoruz. Hadi bakalım M V P olacağız.
Hep Caner abin killeri çal tabi, ondan sonra konuş değil mi Caner abi? Adam dokuz
Benim beş kill'imi kim çaldı? Verin beş kill'imi.
Ela aldı beş tane.
Onu ele aldı hep.
Ela benim hiç yanıma gelmiyor.
Ne göreceklerini kapatalım.
Can ver, can ver, can ver.
Dolduruyorum. Gözlerini kapatalım.
Nerede? Nerede? Nerede?
Değil ben.
Yukarıda. Evet.
Ananı avradını.
Bir düşman kaldı.
Bakın şimdi. Şimdi.
Çekil, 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 çekil.
Görevin daha daha bitmedi.
O P harbi çöp oynuyorum ya.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike A'da düştü.
Adamın bela attı lan, altıncı killini alacak.
Emre ölür. Hak etti.
Aşağı atladı abi, aşağı atladı bak. Sağından gelecek.
Oğlum adam beş aldı.
Spike,
Spike bende.
Bak bela attı, altıncıyı alacak.
B'ye git, Gitme bence. Kıyar valla.
Saldıranlar kazandı. Kazandı. Silah, silah.
Amanım Şenko, Şenko, Pablo, Pablo.
Çıldır. otuz iki kill ne hocam ya? Ne yapıyorsunuz T V?
Kaç kill?
Gel bakalım F L L V B L. Abi Spike hücum diyor ya. Çıldırır mısın? Çıldırır mısın?
Aferin tamam.
Bitiyor Soner, bitiyor.
Hocam Marmara kanalında şu an canlı yayındayız. İnanmayan varsa açıp bakabilir yani. Yanlış anlamasın ama. Ne zaman açtım ben bu canlı yayını biliyor musun? Oyun üçüncü de elde mi ne?
Oo, benim yargılar o zaman gözükmüştür orada.
Aynen.
Abi Begüm Polat gene aldı. O, abi her, abi her kız alır mı ya her yayında anasını satayım.
Benimle ne yalan ya?
Enerjiyim. Oradan yazacağını buradan konuşsana.
Oo Caner abi.
Ulti aç oradan.
Bir el kaldı, bitiyor, bekleyin.
NATO'nu demiş Suriyelileri ağırladığı için, ev sahipliği yaptığı için takdirlerimizi yineliyoruz. Takdir yinelemek de olmuyor aslanım. Diyeceksin ki Avrupa'ya biz alırız.
Ne oldu Zeyno'ya ne olmuş?
Zeynep mi?
He.
He. Zeynep dedi şey dedi. Bugün geldi konuştuk dedi. Bir beş bir hafta daha giremeyeceğim dedi.
Bir hafta derken şeyden dolayı mı?
İşleri varmış, sınavlar varmış herhalde.
Ha, ben de
Ben
Öyle bir şeyler söyledi.
ondan
aradı.
Salladı, salladı bir şeyler bilmiyorum çıktı gitti ya. Sonra ben de WhatsApp numaramı verdim. Dedim gelince dedim mesaj at. Ama iyi sıkıyorum ben.
Bugün beni aradı Emre.
He.
Şey dedi. İki gündür gelemiyorum dedi. Şu an kasarım dedi. Ben de ödev test çözüyordum. Gelemem. Ya Orhan abi hadi ya. Orhan abi hadi Orhan abi.
Bitiyor ya, dur.
Yıldır. Bu ne?
Hayata bak aman aman.
Ben sizi yarım saatten fazladır bekledim oğlum. Azıcık bekleyin.
Biz de seni abi bir buçuk saat bekledik biliyor musun?
Nasıl bir buçuk saatte bekliyorsunuz?
Caner abi dedi ki on beş dakikaya geliyor dedi. Bir buçuk saat oldu.
Hayır, ben onu yarım saat dedim. otuz beş otuz beş dakika sonra da geldim.
Öyle değil mi Caner abi?
Evet.
Öyle değil.
Ben Caner abinin dediğini diyorum bak. Caner abi öyle demedin mi?
Tamam. Tamam. Başladı son iki dakikası falan.
Emre bir şey öğrendim. Yürüyerek H S atma var ya.
Evet.
O onunla alakalı bir şey değilmiş. Hassasiyetle alakalıymış.
Yok ya. Abi bot bozuk ya.
Bu ne oğlum? Herkes canlı yayında mı?
Bana değil, Canan abiye söyle onu. Yo ben demedim. Niki neydi? Sokomatik mi? <laughs> He. He ne olmuş?
Hadi Orhan katılsana.
Ay.
Orhan abiyle Canan abi ne olmuş yani? Yok yok.
Başlat.
Mustafa ile Emre Poligon'da şu an. Onları bekliyor.
Yo.
Mustafa Poligon'da o zaman. Mustafa'yı bekliyoruz şu an. Evet, Mustafa'yı bekliyoruz. Bekliyoruz. Mustafa gelecek de oynayacağız. Hadi son elim benim hadi. Mustafa gelirse oynayacağız inşallah bakalım. Mustafa.
Mustafa T V.
Hı.
Seni bekliyor. Hı diyor bir de.
Bir dakika geliyorum. Şu
Başlat da gel.
bir saniye bir dakika.
Oo. Oo.
Giriyorum ben bir Spike'da.
Ben de gireyim bari ya, ne yapayım. Hadi be Mustafa. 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 Mustafa bakın. Bana ne Mustafa? Şş, şş, bana ne?
Canan abinin sesi gelmiyor bana.
Mustafa.
Kim kapattı bu botu ya? İlla bakayım yani.
S Z S Z C Z E S N Y Avrupa Şampiyonlar Tarihi kendi kalesinde gol atan ilk
Kim?
Ne yaptınız? Demin yendiniz mi?
kaleci oldu. Ukrayna'dan Rusya'ya çıldırtacak karar, NATO'nun yeni üyesi olacaklarmış. İnşaat sektöründekilere aşı müjdesi.
Oo, Musti T V.
Abi yarın aşı oluyorsun Orhan abi. Müjde çıktı sana.
Minik sıkıntı kalmadı ya. Babam oldu artık.
Ama sen de ol abi. Az önce yargıda attım Orhan abi. Gelseydin izler.
Diyordum zaten de sonra.
Maçın ilk yarısını ben dağıttım. İkinci yarısını Mustafa. Tabii Caner abiyle biraz.
Bakayım. Aynen.
Birader bak kelek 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 maçta istediğin kadar yargıla.
Yok yok. Caner abi atma.
İlk oyunda neredeydiniz biz Caner abiyle götümüzü yırtıyorken?
Yok, el alışkın değildi.
Bir dakika şu, şu şeye bakabilir miyim? Dur. Nerede lan kariyer sonuçları?
Ki
Bir dakika. Az önceki
Caner abi
Bir dakika.
ele bir daha bakabilirim.
haksızsam haksızsın.
Bir dakika.
Caner abi.
Gelelim az önceki ele.
Abi on bir kilo almış bana konuşuyor ya. on bir kilo alan hani benden üç kilo fazla almışsın konuşuyorsun ya.
Caner abi haksızsan haklısın de.
Orhan abi bak. Maçta en fazla on sekiz kill alan var karşı takımdan birisi. Ben on altı kill almışım. E, M V P'yim yani.
Caner abi yani yanlış anlama ama haksızsan
üç kilo fazla almışsın konuşuyorsun ya.
Orhan abi bak.
haksızsın de.
Maçta en fazla on sekiz kill alan var karşı takımdan birisi.
Mustafa biraz
Ben on
Oğlum siz
tutuyorum ya.
altı kill almışım.
Pek oynayamıyorum.
kill için oynadığınız sürece zaten
E, Orhan abi anlamak istemiyor. Rabbim sen akıl fikir ihsan eyle abi.
şansa, yen şansa yeneriz.
Ha şuradan benim bıçağımı getir. Bu ne? Ne bu?
Kill için oyun oynanmaz.
Oo.
Mustafa kill için yaratılmış.
Şerefsiz Musti T V kill için bak ben söylüyorum kill için yani bir şey yapar.
Mustafa nerede kill var?
Kardeşim, anlamak istemediğiniz nokta ne biliyor musun?
Yani.